Biyokütle yaşayan ya da yakın zamanda yaşamış canlılardan elde edilen fosilleşmemiş tüm biyolojik malzemenin genel adıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir biyokütle kaynağı değildir denilmiş. Verilen seçeneklere baktığımızda C şıkkındaki kömür fosilleşmiş bir yakıttır. Oluşumu milyonlarca yıl sürmektedir. Dolayısıyla kömür biyokütle kaynağı değildir. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Biyoenerji ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A şıkkı bitkisel kaynaklardan elde edilen enerji türüdür. Bu ifade biyoenerji ile ilgili doğru bir ifadedir. B şıkkı biyoenerji elde etmek için kullanılan yakıtlar organik madde içermez. Bu ifademiz yanlıştır arkadaşlar. Biyoenerji elde etmek için kullanılan yakıtlara biz biyokütle diyorduk. Biyokütle yaşayan ya da yakın zamanda yaşamış canlılardan elde edilir. Dolayısıyla organik madde içerirler arkadaşlar. Canlıların zaten temel yapısını karbon elementi oluşturmaktaydı. Dolayısıyla organik madde içerir diyoruz. Hatta bir örnek de verelim. Biyoenerji çeşitlerinden birisi olan biyoetanol glikozun fermentasyonuyla elde edilmekte. Glikozun formülü de C6H12O6 organik bir maddedir. Tabii ki burada glikoz kaynağının biyokütle olduğu da unutulmamalı. Diğer öncülleri de kontrol edelim. Biyoetanol, biyobütanol ve biyodizel birer biyoenerji çeşididir. Burada verilen enerji kaynakları biyoenerji çeşididir. Doğrudur. D şıkkı biyoyakıtların içerisindeki karbon bitkilerin havadaki karbondioksidi parçalamaları sonucunda elde edilir. Arkadaşlar, karbondioksit fotosentez yoluyla besine dönüştürülmekte bitki tarafından. Besin dediğimiz madde de zaten glikozdur. Dolayısıyla glikozun içerisindeki karbon bitkilerin karbondioksidi parçalamalarıyla elde edilir diyebiliriz. D şıkkındaki ifademiz de doğrudur. Son olarak E şıkkına baktığımızda yenilenebilir enerji türüdür. Burada da biyokütle kullanıldıktan sonra geri dönüşümü kısa süre içerisinde gerçekleşmektedir. Mesela biyokütle için yetiştirilen bitkiler kısa bir süre sonra tekrar oluşmaktadır. Bu da onları yenilenebilir enerji kaynağı yapmaktadır. Sorumuzda yanlış olan öncül sorulduğu için cevabımız B seçeneğidir.
Biyokütlelerin biyogaz haline dönüştürüldüğü reaktörlere biyoreaktör denir. Buna göre yukarıdakilerden hangileri biyoreaktörlerde biyogaz üretimi için kullanılabilir denilmiş. Arkadaşlar, biyogaz üretimi için özel tesislerin kurulması gerekir. Bu tesislerde biyokütleleri biyogaz haline dönüştüren reaktörlere biyoreaktör denildiği belirtilmiş. Verilen öncüllere baktığımızda 3 öncül de biyogaz üretimi için kullanılan biyokütle örnekleridir. Hayvan gübreleri, çöpler ve çeşitli bitkiler. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Günümüzde motorlu taşıtlarda kullanılmak üzere biyokütleden biyoyakıt üretimi gerçekleştirilmektedir. Buna göre yukarıdakilerden hangileri biyokütleden üretilebilen bir yakıttır denilmiş. Birinci öncül etanol denilmiş. Biyokütleden üretilen glikozun oksijensiz ortamda fermantasyonu sonucunda etanol elde edilmektedir ve motorlu araçlarda yakıt olarak kullanılmaktadır. İkinci öncül mazot denilmiş. Mazot da biyodizel olarak bildiğimiz bitkisel ve hayvansal yağlardan yani biyokütleden elde edilebilmektedir. Mazot da yine bir yakıttır. Biyodizel olarak dediğimiz gibi araçlarda kullanılmaktadır. Üçüncü öncül asetik asit. Arkadaşlar, asetik asit de yine biyokütleden elde edilebilmekte. Biyokütleden elde ettiğimiz glikozun oksijenli ortamdaki fermantasyonundan elde edilmekte. Ancak asetik asit bir yakıt değildir. Dikkat edelim. Biyokütleden elde edilen glikoz oksijensiz ortamda fermantasyona uğrarsa etanol, oksijenli ortamda fermantasyona uğrarsa asetik asit elde edilir. Ancak dediğimiz gibi asetik asit bir yakıt türü olmadığından dolayı 3. öncülü eledik. O halde sorumuzun cevabı 1 ve 2 olan C seçeneğidir. Organik atıkların havasız ortamda mikroorganizmalar yardımıyla parçalanmasıyla oluşan gaz karışımına biyogaz denir. Buna göre yukarıda verilen gazlardan hangileri biyogaz bileşenleri arasındadır denilmiş. Biyogaz bileşenleri arasında metan, karbondioksit, azot, hidrojen sülfür ve hidrojen gazları bulunmaktadır. Bu gaz karışımı biyogazı oluşturmakta. Bu gazlar arasında en büyük oran metan gazına aittir. Sonrasında ikinci sırada ise karbondioksit gazına aittir. Diğer gazların oranı %10'dan daha azdır arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Bu gazların tamamı biyogazı oluşturmakta ve bu gazlar arasında kütlece yüzdesi en fazla olanın da metan olduğunu söylemiştik. Verilen öncüllere baktığımızda metan, karbondioksit ve hidrojen biyogaz karışımını oluşturan gazlar arasındadır.
Propan gazı ise bu gazlar arasında yer almaz. O halde sorumuzun cevabı 1, 2 ve 3. öncülleri içeren D seçeneğidir. Biyokütleden üretilen biyoetanol genelde benzin ile karıştırılarak kullanılır. Bu durumun sebepleri yukarıdakilerden hangileri olabilir denilmiş. Birinci öncül, biyoetanolün yanma ısısı benzinin yanma ısısından düşüktür. Biyoetanolün benzinle karıştırılma sebeplerinden birisi bu öncüldür arkadaşlar. Biyoetanolün yanma ısısının düşük olması biyoetanolün tek başına kullanılmasını sınırlamaktadır. İkinci öncül, biyoetanolün karbon salınımı benzininkinden fazladır. Bu ifademiz yanlıştır. Etanoldeki karbon sayımız zaten 2'dir arkadaşlar. Benzin ise oktan bileşiklerinden oluşmaktadır. Yani C8H18 yapısına sahip hidrokarbonlardan oluşmaktadır. Dolayısıyla benzindeki karbon sayısı etil alkole göre daha fazladır. Bu nedenle benzindeki karbon salınımı etanole göre daha fazladır. Burada tersini belirttiği için ikinci öncülü eledik. Üçüncü öncül, biyoetanol üretimi henüz yeterli düzeyde değildir. Yine bu da biyoetanolün benzinle karıştırılma sebeplerinden birisidir. O halde sorumuzun cevabı 1 ve 3 olan D seçeneğidir. Biyoyakıtlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Biyoyakıt deyince aklımıza neler gelmeliydi? Birkaç biyoyakıt örneği yazalım. Biyoetanol, biyogaz, biyodizel gibi yakıtlar biyoyakıt olarak isimlendirilmekte. Bunlara göre öncülleri yorumlayalım. Bize yanlış olan öncül soruluyordu. A şıkkı petrol bağımlılığını azaltma ve küresel ısınma ile mücadelede önemli bir yeri vardır. Özellikle biyodizel ve biyoetanol motorlu taşıtlarda yakıt olarak da kullanılabilmekte. Dolayısıyla petrol bağımlılığını azaltmada önemli bir yeri olduğu söylenebilir. B şıkkı biyokütleler güneş enerjisinin depolanmış halidirler. Biyokütle kaynaklarına baktığımızda bitkiler önemli bir yer tutmakta. Tabi bunun dışında hayvansal atıklar, çöpler, bunlar da biyokütleye örnek verilebilir. Ancak bitkiler önemli bir kısmını oluşturmakta. Bitkilerde büyüyebilmek için fotosentez yaptığını düşünürsek ve fotosentezin de güneşe ihtiyacı olduğunu düşünürsek, fotosentez sonucunda bitkinin büyüdüğünü ve güneş enerjisini bünyesinde depoladığını söyleyebiliriz. B şıkkı da doğrudur. C şıkkı hayvan gübreleri ve çöplerin kullanımı ile biyogaz üretimi çevre kirliliğini azaltmada önemli bir yere sahiptir. Özellikle çöplerin geri dönüşümü çevre kirliliğini azaltmada önemli bir role sahiptir. Aynı zamanda bunlardan da enerji elde etmemiz bizim için büyük bir kazançtır. C şıkkı da doğrudur.
D şıkkı biyoyakıtların yakılması dünya atmosferindeki karbondioksit dengesini bozmaz. Bu ifademiz de doğrudur arkadaşlar. Sonuçta biyoyakıtlar biyokütlelerden elde ediliyor ve çoğu da dediğimiz gibi bitki atıkları tarafından oluşturulmakta. Bitkilerin de büyüyebilmesi için fotosentez yapması gerekiyor. Yaptıkları fotosentezde atmosferdeki karbondioksidi kullandıkları için dünya atmosferindeki karbondioksit dengesini bozmayacaklardır. Sonuçta biz bu bitkilerden elde ettiğimiz biyoetanol, biyodizel, biyogaz gibi ürünleri tekrar yaktığımızda buradan açığa çıkan karbondioksit bitkinin daha önceden zaten fotosentez için atmosferdeki parçaladığı karbondioksitti. Yani burada atmosferdeki mevcut karbondioksit bir döngüye giriyor. Dolayısıyla atmosfere ekstra bir karbondioksit salınımı olmamış oluyor. Bu nedenle biyoyakıtların yakılması dünya atmosferindeki karbondioksit dengesini bozmaz diyoruz. Son olarak E şıkkına bakalım. Biyoyakıtlar enerji dışındaki bir alanda kullanılamaz. Bu ifademiz yanlıştır arkadaşlar. Özellikle biyodizelin yağlı yapısından yararlanılmaktadır. Motor ve diğer makine parçalarının yağlanmasında, demir yollarının yağlanmasında, bunun dışında yine tarımda, seracılıkta, inşaat sektöründe tuğla üretimi, çömlek yine yapımında, döküm sanayisinde biyoyakıtlar bu gibi enerji dışındaki sektörlerde de kullanılabilmektedir. O halde E şıkkındaki ifade yanlıştır dedik. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Nükleer enerji ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur denilmiş. Atom çekirdeğinden elde edilen enerjiye nükleer enerji denir arkadaşlar. Nükleer enerji elde edilecek maddenin çok az miktarından çok yüksek derecede enerji elde edilmektedir. Buradan elde edilen enerji nükleer santraldeki su buharının çok yüksek sıcaklıklara kadar ısıtılmasını sağlar. Yüksek sıcaklıktaki bu buhar elektrik jeneratörlerine bağlı olan türbinlere verilir ve bu şekilde elektrik enerjisi üretilmesi sağlanılır. Çok kısa bir şekilde nükleer enerjinin çalışma mantığından da bahsetmiş olduk. Şimdi öncülleri yorumlayalım. Birinci öncül, sera gazı salınımı sınırlıdır. Sera gazı atmosfere salındığında atmosferin sıcaklığını arttıran gazlardı. Bunların en başında da karbondioksit gelmekteydi. Özellikle fosil yakıtların bilinçsiz bir şekilde kullanımı atmosferdeki karbondioksit miktarını da arttırmaktaydı. Nükleer enerjide ise karbondioksit gazı açığa çıkmamaktadır. Dolayısıyla sera gazı salınımı sınırlıdır diyeceğiz. Birinci öncül doğrudur. Hatta nükleer enerjinin fosil yakıtlara göre avantajlarından birisi de budur. Sera gaz salınımının sınırlı olması. İkinci öncül, düşük maliyetli yüksek enerji üretilir.
Nükleer enerji çekirdek tepkimesiyle gerçekleşmekteydi. Özellikle uranyum kullanılmakta bu iş için. Çok küçük miktardaki maddeden yüksek enerji elde edilmekte. Dolayısıyla düşük maliyetle yüksek enerji üretilir diyoruz nükleer enerji ile ilgili. Hatta yine en büyük avantajlarından ve ülkeler tarafından tercih edilmesinin nedeni bu durumla alakalı. Son olarak üçüncü öncüle baktığımızda yenilenebilir enerji kaynağı denilmiş. Bu ifade nükleer enerji için yanlıştır. Çünkü geri dönüşüm söz konusu değil. Uranyum özelinden örnek verecek olursak biz uranyumun çekirdek tepkimesi sonucunda tekrar uranyumu elde edemiyoruz. Uranyum bozulmuş oluyor ve oradan bir enerji açığa çıkmış oluyor. Dolayısıyla yenilenebilir bir enerji kaynağı değildir arkadaşlar. Sorumuzda doğru olan öncüller sorulduğu için cevabımız 1 ve 2 olan C seçeneğidir. Milletler Arası Hidrojen Enerji Derneği'nin kurucusu ve hidrojeni geleceğin yakıtı olarak gösteren bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Turhan Nejat Veziroğlu. Turhan Nejat Veziroğlu 1924 yılında İstanbul'da doğmuştur. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde başladığı yüksek öğrenimine Londra Üniversitesi'nde devam eden Veziroğlu makine mühendisliği, ileri mühendislik ve ısı transferi konularında çalışmalar yapmıştır. 1962 yılında Miami Üniversitesi'nden gelen doçentlik teklifini kabul etmiş. 2009 yılında Miami Üniversitesi'nde Emeritus Profesör unvanını alan Veziroğlu bu üniversitede görevine devam etmektedir. 1962'den bu yana hidrojenle ilgili araştırmalar yapan Profesör Doktor Veziroğlu 1974 yılında Miami'de ilk büyük hidrojen konferansını düzenlemiştir. Konferansın açılış konuşmasında fosil yakıtların hızla tükendiğini ve bu yakıtların kullanımının çevreye ciddi zararlar verdiğini belirtmiştir. Bu duruma kalıcı çözüm olarak hidrojen enerji sistemlerini önermiş ve hidrojen enerjisi fikrini ortaya atan ilk bilim insanı olmuştur. 1976 yılından beri yayımlanan Hidrojen Enerjisi dergisinin editörlüğünü de yapan Veziroğlu, yeryüzünde insanlığa en yararlı bilim insanı ilan edilmiş, ortaya koyduğu hidrojen ekonomisi ve bunu gerçekleştirmek için yaptığı çalışmalardan dolayı 2000 yılında Nobel'e aday gösterilmiştir. Turhan Nejat Veziroğlu'ndan kısaca bu şekilde de bahsetmiş olduk. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Yukarıda verilen tepkime ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur denilmiş. Tepkimeye baktığımızda glikozdan etanol eldesi ile ilgili bir tepkime. Arkadaşlar bu tepkime glikozun fermantasyonu olarak bilinir. Oksijensiz ortamda gerçekleşir. Dolayısıyla fermantasyon olayı olduğu için tepkimede enzimler etkilidir diyoruz. Mayalanma tepkimesidir yine. Fermantasyon mayalanma tepkimesi olarak da bilinir.
Üçüncü öncül endotermiktir denilmiş. Glikozun oksijensiz fermantasyonu egzotermiktir arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü öncül yanlıştır dedik. Cevabımız 1 ve 2. öncülleri içeren Denizli seçeneğidir. Yandaki şekilde verilen deney düzeneğinde bir müddet sonra kibrit alevinin parlaklığının arttığı gözleniyor. Buna göre cam borudan çıkan gazlar yukarıdakilerden hangileri olabilir denilmiş. Sisteme baktığımızda yanan bir kibritimiz var ve ısıtılan deney tüpünden gaz çıkışı olduğu gözleniyor ve bu gaz çıkışıyla alevin parlaklığı arttığı söylenmiş bize. Buradan çıkaracağımız sonuç buradan çıkan gazın yanıcı bir gaz olduğudur. Verilen seçeneklerden yanıcı olanlar cevabımız olacak. Birinci öncül hidrojen. Hidrojen yanıcı bir gazdır. Hatta patlama şeklinde tepkime veriyor. Yine burada şunu da yapabilirsiniz. Hidrojenin element halinde olduğu için yükseltgenme basamağı 0. Hidrojen 1A grubu elementiydi. 1A grubunun bileşiklerinde alabileceği maksimum yükseltgenme değeri artı 1'dir. Bir madde maksimum yükseltgenme basamağına henüz ulaşmamışsa yanabilir şeklinde de yorum yapıyoruz. Burada hidrojenin yükseltgenme basamağı 0 olduğu için, maksimuma ulaşmadığı için yanıcıdır şeklinde de yorum yapabilirdiniz. Ancak size tavsiyem hidrojenin yanıcı patlayıcı özellikte olduğunu ezbere bilin arkadaşlar. Son olarak şunu da ekleyeyim. Belki lise hayatınızda sodyumun patlama deneyini görmüşsünüzdür. Aslında orada patlayan sodyum değil hidrojen gazıdır. Sodyum suya atıldığında suyla tepkimesinden hidrojen gazı açığa çıkmakta. Bir de sodyum hidroksit oluşuyor. Burada açığa çıkan, şöyle tepkimeye denkleştirelim. Burada açığa çıkan hidrojen gazı patlamaya neden oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla hidrojenin yanıcı patlayıcı özellikte olduğu sodyumun patlamasından da aklınıza gelebilir. Diğer öncüllere baktığımızda karbondioksit yanıcı bir gaz değildir arkadaşlar. Yangın söndürme tüplerinde bile kullanılan bir gaz. 2'yi eledik. Yine burada da yükseltgeme basamağı üzerinden yorum yapabilirdiniz. Oksijenin yükseltgenme basamak değeri eksi 2 idi. O halde karbondioksitteki karbon için yükseltgenme basamak değerini hesaplayalım. Karbona x diyelim. Bir tane oksijen var. Aldığı yükseltgenme basamak değeri eksi 2 idi. Toplam yükü 0'a eşitliyorum. Bileşik olduğu için nötr yapılı. Buradan işlemleri yaptığımızda X'in yükseltgenme basamağının artı 4 olduğunu görüyoruz. Yani karbon elementi karbondioksit bileşiğinde artı 4 yükseltgenme basamağına sahip olmuş. Karbonun 4A grubunda olduğunu, Söylemiştik. 4A'nın alabileceği maksimum yükseltgenme basamak değeri artı 4'tür. Dolayısıyla karbon burada maksimuma ulaştığı için karbondioksit bileşiği yanmaz arkadaşlar. Üçüncü öncüle bakalım. Kükürt trioksit maddesi. Yine burada da yükseltgeme basamak üzerinden yorum yapalım. Kükürt 6A grubunda bulunmaktaydı. O halde maksimum alabileceği yükseltgenme basamak değeri artı 6'dır. Burada eğer kükürt artı 6 yükseltgeme basamağına sahipse kükürt trioksit bileşiğimiz de yanmaz. Hemen hesaplamamızı yapalım. Kükürde X diyelim. 3 tane oksijen var. Oksijen bileşiklerinde eksi 2 yükseltgenme basamağına sahip büyük bir bölümünde. 0 eşitledik yine. Buradan X'imizi artı 6 olarak bulduk. Yani kükürt de burada maksimum yükseltgenme basamağına ulaştığından dolayı kükürt trioksit bileşiği yanmaz diyoruz. O halde alevin parlaklığını arttıramazlar. Verilen öncüllerden yalnızca birinci maddemiz yanıcı özellikte olduğu için cevabımız A seçeneğidir. Yukarıdaki tepkimelerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır deniliyor. Öncelikle tepkimelerdeki X ve Y maddeleri hakkında yorum yapalım. Tepkimelere baktığımızda birinci tepkimede glikozun oksijensiz ortamda parçalanma tepkimesi verilmiş. Glikoz oksijensiz ortamda parçalandığında, fermantasyona uğradığında etil alkol oluşmaktaydı. Zaten giren ve ürünlerdeki atom sayılarının birbirine eşit olması gerektiğini de hatırlarsak buradan da tepkime denkleştirme mantığından da X'in etil alkol olduğunu bulurdunuz. İkinci tepkimede ise glikozun oksijenli ortamdaki fermantasyonundan bahsediliyor, yanma tepkimesinden. Hatırlarsak glikozun oksijenli ortamda fermantasyonu sonucunda asetik asit oluşmaktaydı. O halde Y maddemiz de asetik asittir. Tekrarlıyoruz. Birinci tepkime oksijensiz ortamda fermantasyonu. İkinci tepkime ise glikozun oksijenli ortamdaki fermantasyonu. Bu fermantasyon tepkimelerini bilelim arkadaşlar. Şimdi öncülleri bu duruma göre yorumlayalım. A şıkkı X'in yanma ısısı etanın yanma ısısından düşüktür. Arkadaşlar yanma ısısı ile ilgili şöyle bir yorum yapıyorduk. Bir maddeyi yakmak için kullandığımız oksijen sayısı ne kadar fazlaysa açığa çıkan ısı da o kadar fazladır. O halde biz etil alkol ve etanın yanma tepkimelerini yazalım. Kimde daha fazla oksijen kullanmışsak onda açığa çıkan ısı daha fazladır yorumunu yapacağız. Hemen yazıyoruz. Öncelikle etandan başlayalım.
Oksijenle olan tepkimeler yanma tepkimesiydi. Yapısında karbon ve hidrojen olan bileşikler yandığında karbondioksit ve su açığa çıkmaktaydı. Tepkimeleri denkleştirirsek ürünlerde 2 tane karbondioksit, karbonlar eşitlendi. Girenlerde 6 hidrojen var. Ürünlerde de 6 hidrojen olması için suyu 3 ile çarptık. Oksijen sayılarına bakalım. Ürünlerde 4 oksijen karbondioksitten 3 de sudan toplam 7 oksijen var. O halde tepkimenin denk olabilmesi için girenlerdeki oksijeni 7 bölü 2 ile çarpıyorum. 2 çarpı 7 bölü 2 7 oksijen eşitliği sağlanmış oldu. Şimdi de etil alkolün yanma tepkimesini yazalım. Yine oksijenli olan tepkimeler, yine yapılarında karbon ve hidrojen içerdikleri için karbondioksit ve su açığa çıkacak. Tepkimeleri denkleştirirsek karbondioksitin katsayısı 2, suyun katsayısı yine 3 olacak. Bakın 5, bir daha 6 hidrojen var. Ürünlerde de 6 hidrojen oldu. Oksijen eşitliğine baktığımızda ürünlerde 7 oksijen var. Bir tane girenlerde etil alkolden gelen oksijen var. O halde 6 oksijen lazım bana. 2 ile neyi çarparsam 6 olur? 3'ü çarparsam 6 olur. Görüldüğü gibi etanın yanması için gerekli olan oksijen miktarı daha fazla. O halde etanın yanma ısısı etil alkolden daha fazladır. Burada da zaten X'in yani etil alkolün yanma ısısının etandan daha düşük olduğu belirtilmiş. A şıkkı doğrudur. B şıkkı birinci tepkime etil alkol fermantasyonudur. Birinci tepkimede glikozun oksijensiz ortamda fermantasyonuyla etil alkol elde edildiğini söylemiştik. B şıkkı da doğrudur. C şıkkı ikinci tepkime oksijenli ortamda gerçekleştiği için mayalanma gerçekleşmemiştir. Bu ifademiz yanlıştır. Mayalanma, fermantasyon aynı anlamdalar. Arkadaşlar mayalanma oksijenli ve oksijensiz ortamlarda gerçekleşebiliyor. Oksijenli ortamda olduğunda farklı ürünler oluşur. Oksijensiz ortamda olduğunda reaksiyon farklı bir boyutta yürür. Sonuçta iki tepkimede glikozun fermantasyon, mayalanma tepkimesidir. Ancak ikinci tepkime oksijenli ortamdaki mayalanmadır. Bu yüzden zaten oluşan ürünümüz de farklı oldu. C şıkkındaki ifademiz o halde yanlıştır. Bir de şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz bazı tepkimeler birden fazla isimle de anılıyordu. Burada oksijen olduğu için aynı zamanda bu bir yanma tepkimesidir. Yani illa alev çıkmasına gerek yok. Isırılan bir elmanın kararması da bir yanma tepkimesidir. Yavaş yanma olarak geçiyor. Dolayısıyla bu tepkime yanma tepkimesidir. Mayalanma yoktur gibi bir yorum yapmayalım arkadaşlar. Burada glikoz özelinde düşünerek yorum yapacağız. Diğer öncüllere de bakalım. D şıkkında Y asetik asittir denilmiş. Evet, Y'nin asetik asit, sirke asidi olduğunu söylemiştik. Glikozun oksijenli ortamdaki fermantasyondan elde edilmekteydi. Son olarak E şıkkına baktığımızda X'in yanma ısısı Y'ninkinden fazladır denilmiş. Burada Y'nin de yanma tepkimesini yazalım. Sirke, asetik asit zaten yakıt olarak kullanılmamakta. Ancak bu tepkimeyi yazmak istiyorum yine.
Karbondioksit ve su açığa çıkıyor. Karbon eşitliği için karbondioksit 2 ile çarpıyoruz. Hidrojen eşitliği için suyu 2 ile çarpıyoruz. Oksijen eşitliğine bakalım. Ürünlerde 6 oksijen var. Girenlere baktığımızda asetik asitten gelen 2 oksijen var. O halde girenlerde 6 oksijen olması için bize 4 oksijen lazım. 2'yi ne ile çarparsam 4 olur. 2 ile çarparsam 4 olur. Görüldüğü gibi burada da sirke asidinin yani Y maddemizin yanması için kullandığımız oksijenin katsayısı 2'dir. X maddesi olarak ifade ettiğimiz etil alkolün yanması sırasında kullandığımız oksijen katsayısı 3'tü. Ne demiştik? Yanma tepkimesinde kullanılan oksijen sayısı arttıkça yanma sonucunda açığa çıkan ısı miktarı artmaktaydı. O halde X maddesindeki yani etil alkoldeki yanma için kullanılan oksijen sayısı Y maddesinden daha fazla olduğundan dolayı X'in yanma ısısı Y'den fazladır diyoruz. E şıkkı da doğrudur. Sorumuz yanlış olan öncülü sorduğu için cevabımız C seçeneğidir.